Evet, aynı gösterdiğim yöntemle iki sıra tamamladık. Şimdi burası ortası oluyor. Ortasını sarıyla yapmıştık. Ben yeşille tekrar ördüm. Sonra bir, iki sıra bu tarafa ördük. Aynı şekilde bir, iki sıra da buraya ördük. Şimdi kenarıyla devam edeceğiz. Uzun lif olduğu için bu şekilde yapmaya karar verdim. Şimdi ortasından başladık. bir, iki sıra buraya ördük. Aynı şekilde bir, iki sıra da buraya ördük. Şimdi kenarlarıyla devam edeceğiz. Lifimiz daha büyük olacaktır. Hemen beyaz ipimi köşeye sabitliyorum. üç zincirle sıkılaştırdım. Hemen buraya bir tane yapıp kapatalım. Bir zincir tekrar yapıyorum buraya. Kapatmadan hemen yan tarafa. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir tekrar buraya bir tane, hemen yan tarafa ikisini kapatıyorum. Evet, buradan köşeden başladık. Yukarıya kadar, yani buraya kadar, köşeye kadar ikili kapatarak geleceğiz. Bu şekilde ikili kapatarak en yukarıya kadar gelelim. Buraya bir ve yan tarafa. Evet, köşeye kadar gelelim. Evet, buradan başladık. Köşeden başladık. Yukarıya kadar geldik ikili kapatarak. Şimdi burada bir köşe uygulaması var. Onu yapacağız. Birlikte yapalım. Şimdi köşedeyiz. Buraya bir tane yapıp kapatıyoruz. Kapattık. Bir zincir tekrar yapıyoruz. Kapatmadan köşeye tekrar yapıyoruz. Yukarıdaki bütün köşeleri bu şekilde yapacağız. Şöyle göstereyim. Diğer köşeleri de aynı şekilde yapacağız. Tekrar buradan devam ediyorum. Buraya bir tane, hemen yan tarafa ikili kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane, köşeye geldiğim için üçlü kapatacağım aşağıdaki köşeleri. Buraya ikinciyi yaptım. Şöyle göstereyim. Aşağıdaki bu köşeyi atlıyoruz. Şurayı buraya atlıyoruz. Bir yukarı yapıyoruz.
Bu şekilde aşağıdaki bütün köşeleri üçlü kapatacağız. Tam tur etrafını döneceğiz. Buraya bir ve yan tarafa. Bu şekilde ikili kapatıyorum. Buraya bir ve yukarıdaki köşeye geldim. İkili kapatıyorum. Evet, bu köşenin aynısından buraya da yapacağız ve diğer köşelere de aynı işlemi uygulayacağız. Bir tane yapıp kapatıyorum, bir zincir. Tekrar yapıyorum. Kapatmadan hemen aşağıya. İkili kapatıyorum. Ve buradan tekrar devam ediyoruz. Aşağıları üçlü kapatıyoruz. Yukarıdaki köşeleri de yine aynı şekilde gösterdiğim gibi köşe yapmayı unutmayalım ve bu şekilde tam tur etrafını dönelim modelimizin. Buradaki köşeleri unutmayalım. Yine burayı da aynı şekilde köşe yapacağız. Burayı da aynı şekilde köşe, buralar, köşeler, aşağıdakileri üçlü kapatacağız. Dikkat etmeniz gereken burayı da yine aynı şekilde bu köşeden yapmayı unutmayalım. Evet, bu şekilde kenarlarını aynı gösterdiğim yöntemle yapalım. Yukarıdaki köşeleri aynı gösterdiğim gibi aşağılarda üçlü kapatıyoruz. Burayı da aynı şekilde köşe yapıyoruz ve sıra sonuna geliyoruz. Hemen birlikte yapalım. Sıra sonunda buraya kadar ikili kapattık. Şimdi buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan hemen buraya yapıyorum sıranın sonunda. Bu şekilde ikili kapatıyorum. Eğer isterseniz bir sıra daha etrafını aynı bu yöntemle dolaşabilirsiniz. Buraya kadar ikili kapatabilirsiniz ve burada köşe yapıp yine aynı şekilde burayı üçlü kapatabilirsiniz. Daha enli bir model olacaktır. Uzun bir model olacaktır. Şimdi ise kulp kısmıyla devam edelim. dört zincir yaptım. Şöyle çevirdim. İpimi kopartmamak için sabitliyorum.
Yine dört zincir yaptım, sabitledim. Yine dört zincir yapalım. iki, üç, dört zincir. Bir ileriye daha sabitledim. Bir zincirle dönelim. Şimdi şurası köşe oluyor. bir, iki, üç tane fıstık var. Hemen buraya ipi sabitledik. Zincirlerle geri geldik. Şimdi kulp kısmını yapıyoruz. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar yapıyorum. Kapatmadan aşağıya tekrar yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane, bunu kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar yapıyorum. Kapatmadan hemen buraya yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bu şekilde kulp kısmında üst üste yapacağız. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar yapıyorum. Kapatmadan aşağıya. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Evet, bu şekilde üst üste yapmaya devam edelim. Evet, bu şekilde yaptım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yaptım. İstediğiniz uzunluğa göre de yapabilirsiniz. Sonuncuyu da yaptıktan sonra yine aynı şekilde köşeden bir, iki, üç. Şurası yine köşe. bir, iki, üç. Üçüncüye bu şekilde sabitliyorum. Tekrar sıkılaştıralım. Bir zincirle ipimizi keselim. Evet, kulp kısmında bu şekilde yaptık. İstediğiniz uzunluğa göre kısalığını ayarlayabilirsiniz. Uzunluğunu, kısalığını ayarlayabilirsiniz. Diğer kısımda yine aynı şekilde ipimizi sabitleyerek üçüncü fıstığa tekrar aynı işlemi yapalım. Şurası köşe bir, iki, üç. Buraya sabitleyip bir, iki, üç. Aynı işlemi tekrar buraya yapalım. Evet, bu şekilde tamamladım ben. E, kenar oyası olarak da fıstıklar yapıp kenarına geçebilirsiniz. Belki videonun başında yaparım ve gösteririm. Bu şekildeydi modelim, gayet kullanışlı oldu. Daha büyük modeller için etrafını bir sıra daha aynı gösterdiğim yöntemle geçebilirsiniz. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Bu şekildeydi modelim. Ben çok sevdim. Kullanışlı oldu. Boyut olarak da güzel oldu. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.